Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün elimde Homatics'in Stick 4K cihazı var. S905Y4 işlemcili bir cihaz. 2 GB RAM'imiz, 32 GB depolamamız var ve lisanslı bir cihaz. Kutumuzu açalım. Google TV arayüzlü bir cihaz. Kumandamız standart lisanslı Google kumandası. Cihazımız burada. Stick olduğu için rahatlıkla taşınılabilir bir cihaz. Şurada reset deliği var. Burada micro USB güç yeri var. Herhangi bir USB girişi yok. Bu micro USB'yi şu şekilde çoklayıcı alarak hem normal USB olarak kullanabilirsiniz hem de gücünü buradan verebilirsiniz. Yani şöyle bir aparatla USB girişi de elde edebilirsiniz. Kutu içeriğimize bakalım. Bir adet adaptörümüz var. Bir tane de HDMI uzatıcımız var. 2 adet de pilimiz var. Şimdi cihazı bilgisayara bağlayalım ve özelliklerine hep beraber bakalım. Bilgisayar dediğime bazen takılıyorlar. Televizyona bağlıyoruz tabii ki normalde. Bilgisayardan kayıt yaptığımız için ben bilgisayara bağlıyorum diyorum her seferinde. Buna takılmayın. Bakalım performansımız nasıl.
Cihazımızın ilk ayarlarını yaptım. AIDA 64 ile başlayalım. Tabii Projective Launcher yükledim. Ben çünkü Google ve Android arayüzlerini sevmiyorum. Cihazımız Sei Robotics'in Homatics Stick 4K cihazı. 2 GB RAM'imiz, 32 GB depolamamız var. Bu cihazı daha önce videosunu çekmiştim. Tabii o zaman Android sürümü daha düşüktü. 24 GB'ı kullanılabilir olarak veriliyor bize. S95Y4 işlemcimiz var. 2 GHz'e kadar desteği var. Mali G31 grafik yongamız var. 5 GHz Wi-Fi'mizi destekliyor. Android'de 12. Ben bu cihazı daha önce de çekmiştim videosunu. Bayağı oldu. Lisanslı cihaz olduğu için Netflix, Amazon Prime, beIN, TOT, Turkcell TV gibi uygulamalar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. YouTube'umuza bakalım. YouTube'da kendi videomu açayım. Gayet seri biçimde açılıyor. Hız ayarımız da var. Videoyu hızlandırabiliyoruz. Stick olarak en sevdiğim cihazlardan birisi bu. Gayet seri bir cihaz. Özellikle Projective Launcher'la kullanırsanız çok hızlı bir biçimde çalışıyor. Başka ne gösterebilirim? Tarayıcıyı göstereyim. Browse Here, Open Browser, Geosphere, bu tip tarayıcıları kullanabilirsiniz. Chrome aramanıza gerek yok. Chrome zaten Play Store'da çıkmaz. APK olarak kurmanız lazım. APK olarak kurunca da işte mouse gerekli. Kumandaya tam uyumlu değil ama bu tip uygulamalar tam uyumlu ve mesela bunda reklam engelleyici var, TV kısmı var. Bu tarayıcıyı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Web sitesine girelim, bir hızına bakalım. Hatta direkt internet hız testi yapalım. Fast.com'a girelim. Bu her testte farklı sonuçlar verebilir. 82, 89, 90, 100 megabit. Tam 100 megabit hız aldık. Zaten en fazla 100'e kadar desteği var. Oyun olarak Play Store'daki basit oyunların hepsini rahatlıkla kasmadan oynayabilirsiniz. Ayrıca benim klasikleşmiş Happy Chick emülatör uygulamasını da kullanabilirsiniz. Android 14'te bu çalışmıyor biliyorsunuz. Yeni sürümünü istiyor. Yeni sürümde para istiyor. Eski sürümü Android 14'ün altındaki tüm cihazlarda kullanmaya devam edebilirsiniz. Buradan istediğiniz emülatör oyununu oynayabilirsiniz. Tabi diğer farklı şekillerde bu emülatör oyunlarını oynayabilirsiniz ama burada rahat, hızlı bütün oyunlar elinizin altında. Sadece istediğiniz oyunu açıp download diyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. O yüzden bu uygulamayı ben seviyorum. Tarayıcı gösterdim. İnternet hız testi yaptık. Genel özelliklerine baktık. Başka gösterebileceğim ne var? Play Store'a girelim tekrar. Bir tane oyun yükleyelim. Dediğim gibi basit oyunları işte Red Ball'muş, Hungry Shark'mış, Beach Buggy'ymiş, bunları rahatlıkla oynar. Asfalt'ı da oynar. Ama hafif kasmalar olur. Yani stick cihaz olduğu için her yere rahatlıkla taşıyabileceğiniz, her yere götürebileceğiniz bir cihaz. Çantanıza atın. Adaptörü bile olmasa kendi kablosu olsa yeter. Yani USB, micro USB kablo ile istediğiniz her yerden herhangi bir şarj cihazından bile güç alabilirsiniz. Hatta işte projeksiyona bağlayabilirsiniz. Projeksiyondan direkt gücü alabilirsiniz. Videonun başında gösterdiğim o OTG ile USB bağlanır hale de getirebilirsiniz. Mesela ben şu an bir USB bağladım. Bakın USB'yi rahatlıkla kontrol edebiliyorum. Hatta şuradan video bile açarım. Ama tabii bu farklı bir kodekli videoymuş. Şunu açalım bir. USB üzerinden sorunsuz bir şekilde videolarımı da oynatabiliyorum. Başka video var mı burada? Başka video atmamışım. Aslında test videoları atmıştım. Onlar silinmiş. Şu Movies'e bakayım bir var mı bir şey? Yok. Yani bunda USB portu yok diye USB kullanmayacaksınız diye bir şey yok. O aparat ile USB slotu elde edebilir. Onu da USB çoklayıcısı çoklayıp kullanabilirsiniz. Google Dongle var. Homatics'in Dongle var biliyorsunuz. Dongle en sevdiğim model sticklerde. Ondan sonra en sevdiğim modellerden birisi bu. Gayet seri, akıcı bir kullanım fırsatı sunuyor size. Ve en büyük özelliği dediğim gibi taşınabilir olması. Asphalt 8'e de bakalım. Şimdi yeni cihazlar çıkıyor. S95, X5'li cihazlar, X5M'li cihazlar çıktı. X5 cihazlar daha çıkmadı. X5M'li cihazlar gayet güzel performans sergiliyor. X5M cihazlar düşünebilirsiniz. X5'i bekleyebilirsiniz. X5'ler biraz daha pahalı olacaktır. Ama hala Y4 ve X4 de alınabilir. Realtek biliyorsunuz rakip olarak geldi. Next Start Pro. Onu da düşünebilirsiniz. Bu arada Asfalt'ta da gayet iyi. Ufak tefek takılmalar hariç, daha doğrusu frame kayıpları hariç gayet güzel oynanılıyor.
Bunu da geçiyorum. Göstermediğim bir şey kalmadı. Dediğim gibi multimedya cihazı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her cihazda Projective Launcher kurmayı unutmayın. Bu gerçekten hem arayüzü hızlandırıyor hem de kullanım kolaylığı sağlıyor. Google TV'nin arayüzü, Android arayüzüyle uğraşmayın. Homatics Stick 4K'da rahatlıkla Projective'yi varsayılan da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi geçersiz başlatıcıyı, geçerli başlatıcıyı geçersiz kıl yaptım. Erişilebilirlik iznini verdim. Daha sonra Home tuşuna bastığım zaman direkt Projective'ye açılıyor. En ufak sıkıntı olmuyor. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi taşınabilir bir cihaz arıyorsanız düşünmeden Homatics Stick 4K alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.